Merhaba arkadaşlar.
Ama sen deme.
Tamam abicim, hadi sen başla.
Sen de.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün TV8'de yayınlanacak
Bugün ben seni çekeceğim.
olan <laughs> Tamam abicim, şimdi sen dur. Ben söyleyeyim arkadaşlara, tamam mı? Sonra da sen de görüşürüz deriz beraber. Merhaba arkadaşlar. Bugün TV8'de saat 8'de yayınlanacak Kırmızı Oda dizisinde ben de varım. Orada Emre Kınay'ın küçüklüğünü canlandırıyorum. Benim için set çok güzel geçti. Çok iyi kişilerle tanıştım. Buradan emeği geçen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Hatta belki de dikkat etmişsinizdir. Saçlar da kesildi TV8 programında Kırmızı Oda'da. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın ve bay bay.